Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte Blender'da pratik bir şekilde nasıl yastık modelleyebiliriz onu göstereceğim. Dersimiz bittiğinde bu şekilde bir yastık yapmış olacağız. Texture'ını da atamış olacağız. Şuradan Edit Mode'dan baktığımızda bu şekilde yastığımız gözükecek. Şimdi geçelim derse. Buradan yeni bir tane dosya oluşturdum. Daha sonra şu sahnemdeki varsayılan kübü sildim. Buradan bir tane plane nesnesi oluşturup bunu uzattım. Daha sonra buna şuradan fizik işleminden rigid body ekliyorum ve bunun pasif olmasını istiyorum. İlk başta bunu yaptım zeminimi. Çünkü buraya yastık düşecek. Daha sonra mesh'ten bir tane plane nesnesi oluşturdum. Bunu hafif yukarı kaldırdım. Daha sonra buna sağ tıkladım. Subdivide dedim. Buradan geldim. Buna 30 diyorum mesela. Bu yeterli olur şu anda. Bunu 30 dedikten sonra extrude yapıp birazcık yukarı kaldırdım. Daha sonra CTRL-R ile şu yan tarafına bir tane loop cut atıp bunu hafif scale yaptım. Bu şekilde tamamladım. Daha sonra buna şöyle zemine biraz yakın yapalım ki sıkıntı olmasın. Bunu yaptıktan sonra buradan Cloth'u seçiyorum. Cloth'u seçtikten sonra şuradaki seçeneklerden Silk olanı seçtim. Ayarlar değişti. Daha sonra buradan aşağı iniyorum. Buradan Pressure var. Buradaki ayarı 1 yapacağım. Daha sonra size neden 1 yaptığımı, ilerleyen dakikalarda da neden arttırdığımı göstereceğim. Bir de buradan collision'lardan bunu self collision olarak işaretliyorum. Şimdi başlattığımda animasyonu şu şekilde gördüğünüz gibi yastık şişiyor. Fakat tam şu şekilde birazcık daha yukarı kaldırmam lazım. Şimdi başlatalım. Başladığında yine aşağıya düştü. Şuna bakayım. Rigid body pasif verdik. Pasif olacak. Düşmemesi lazım normalde. Bir daha başlatayım. Garip bir şekilde şu anda düşüyor. Collision'ı vermemiz lazım. Evet, collision verdikten sonra düzeliyor. Şimdi bu şekilde bu yastık böyle hafif bir şekilde kaldı. Yavaş yavaş şişmeye çalışıyor. Bizim buradaki vermiş olduğumuz şuradaki pressure, bunun değerini mesela 3 olarak arttırdığımda, şimdi yeniden başlatayım. Bu gördüğünüz gibi artık daha hızlı şişmeye başlıyor. Bu şekilde şişkinliğini ayarladıktan sonra mesela 3 çok fazla geldi. 2'ye getirdim bunu. Tekrardan başlatayım.
Şu şekilde geldi. Daha sonra durdurdum. Yere değdi mesela. Space'e bastım. Bitirdim şu anda. Bunu onaylamak için buradaki modifier kısımlarından şuna apply diyeceğim. Fakat önce sağ tıklayıp Shade Smooth dedim. Apply dedim. Bu artık aktif oldu. Bu alttakini silebilirim. Şimdi buna CTRL 1 ile ya da 2 ile fark etmez. Subdivision Surface atadım. Daha yumuşak bir yüzey elde etmiş oldum. Bu şekilde yastığımızı kolayca yapabiliyoruz. Eğer düzeltmek istediğiniz alanlar varsa da şuradan şunu onaylayalım. Yüzeyler şu anda bu şekilde. Mesela burayı biraz arttıracağım diyelim. Şu üstteki Proportion Editing'i açıp G tuşuyla basıp şu şekilde bunlara yön verebilirsiniz istediğiniz gibi. Yastığın boyutunu falan uzatabilirsiniz şu şekilde. Ben eski haline bırakayım. Bu şekilde kalsın. Şimdi texture'ını atayalım. Bunu nasıl yapacağız? Shading kısmına geldim. Şu şekilde yastığım burada. New'e bastım. Daha sonra Node Wrangler eklentisini kurmanız gerekiyor bunun için. CTRL Shift T yapıyorum. CTRL Shift T yaptıktan sonra ben internetten hazır bir model indirdim. Model demişim. Texture indirdim. Onu dahil edeceğim. Şu şekilde modellerim burada. Şunların hepsini seçtim. Benim indirdiğim modelde şunu seçmeyeceğim. Bunu Principal Texture Setup dediğim zaman şu şekilde dokularım geldi. Buradaki scale'i hepsini seçip şöyle birazcık arttırdığım zaman mesela 8 yapayım. 8 yaptığım takdirde bu şekilde bir yüzey elde etmiş olduk. Şuralarda bir bozuntu var, bozulma var. Bunun için Tab'a basarak Edit moda girdim. A ile hepsini seçtim. U'ya basıp Smart UV Project dediğimde bunu yaptıktan sonra o hata düzelecek. Evet, gördüğünüz gibi o hatayı düzeltmiş olduk. Yastığımızı kolay bir şekilde böyle modelleyebiliyoruz. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.